Otomatik bilgi paylaşımında değişik konularda sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Arşivimde her kafanıza takılan soruya cevaplar var. Bugünkü konumuz videolarımda bahsettiğim şekilde adres değişikliği konusu. Yani bunu biraz daha açmak gerekiyor. Adres değişikliği olursa otomatik bilgi paylaşımı nasıl etkilenecek bundan? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın 25 Ağustos 2020 tarihli rehberinde buna açıklamalar var. Mesela 11. maddeye bakıyoruz. Burada diyor ki bir kişinin adresi Türkiye'nin adresi ne oluyor? Nüfusta adresi Türkiye'de gözüküyorsa onun diyor otomatik bilgi paylaşımında bankalardaki veya finansal kuruluşlardaki verileri paylaşılmaz diyor. Yani açık ve net olarak ne yapıyor? Burada sizlere bir bilgi sunuyor. Yani gidip avukata veya başka kişilere, danışmana, şuna buna para vermenize gerek yok. Yani zaten televizyonda kanalları veya gazetecilerin de sizi bu konuda böyle bilgilendirmesi lazım. Diyor ki bu sizin adresiniz Türkiye'deki adres sisteminde yurt içi dine kayıtlıysa bundan diyor paylaşım yapılmaz. Bu hangi maddede? 11. maddede. Bir bakalım 11. maddeye, buyurun. Evet. Aynı rehberin 12. maddesinde de bu bankalardan sizlere gelen mektuplar vardır. Bu da 7 Temmuz 2017'den sonra başlamış. Burada bankalar müşterilerinde mektup göndererek işte adres bilgilerini falan soruyorlar. Ama bunları sormaları otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili tam olarak değil diye belirtiyor. Yani sizlere mektuplar gelebilir ama onlar bankaların kendi sisteminde istedikleri müşterinin nerede yaşıyor, ne yaptığına ilgili bilgi edinmesidir. Siz bankaya verdiğiniz öndeki adresiniz neyse o veya sonradan da değiştirirseniz onu normal kabul etmeleri lazım. Çünkü niye? Orada yani burada direkt olarak Gelir İdaresi Başkanlığı ya gelin Türkiye adresinizi değiştirin buradan bundan kurtulursunuz demiyor size. Ne diyor? Adresiniz kayıt sisteminde gözükürse bundan ne yaparsınız? Kurtulamazsınız diyor. Evet, bunu da verelim mi sizlere? Buyurun.
Evet. Yine neye bakıyoruz? Aynı rehberin 15. maddesinde de çok gene yine bir güzel bilgilendirme var. Diyor ki bankalardaki kişisel beyan bilgilerinizi diyor, kontrol ediniz güzel güzel diyor. Yani yurt dışında neyini çağrıştırmayacak? Telefonunu çağrıştırmayacak yurt dışı, adresi çağrıştırmayacak. Ondan sonra maili de çağrıştırmayacak. Maili çağrıştırmaması ne demek? .dk, .uk, .de, .fr gibi bitmemesi lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Adresiniz yurt dışı, gidip Türkiye'de adresinizi nüfustan değiştirdiğiniz zaman bu belgeyi alıp bankanıza veriyorsunuz ve bundan sonra ne oluyor? Telefonunuz ve mailinizde yurt dışını çağrıştırmayacak. Buradan ne olur? O zaman siz otomatik bilgi paylaşımından paylaşım yapılırsa kurtuluyorsunuz. Nasıl kurtuluyorsunuz? Bir sene önce yapmanız lazım. Mesela şimdi 2020'nin verileri için yapacağınız hiçbir şey yok. 31 Aralık 2020. Eğer erteleme olursa ki büyük bir ihtimalle biliyorsunuz ben her zaman tahminlerim genelde tutar. Bu sene büyük bir ihtimalle paylaşım olmaz. Her ne kadar birileri yok 2019'u da verecekler, yok 20'yi de verecekler, şöyle pazarlık, böyle pazarlık, Türkiye tehdit mehdit, onları geçiniz. Niye geçiniz? Bakanımız ne diyor? Maliye, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan diyor ki biz gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz. Şu anda öyle bir şey yapılırsa Eylül ayının sonunda ne olacak? Gurbetçi mağdur olacak. Çünkü gurbetçinin şu anda bir hareket imkanı yok. Ne oluyor? Bekliyor ki bir tamamıyla resmi bir veya gayri resmi bir erteleme ümidi, ona göre yazın tatilinde gidip işlem yapacak ki bundan haber aldığım anda sizleri ne yapacağım? Bilgilendireceğim. Gel adres değişikliğinde ne demek? O zaman gideceğin adresinizi nüfustan değiştirip onu alıp bankaya vereceksiniz ve Türkiye telefon numarası vereceğim. Ondan sonra mail adresiniz de .com veya .tr ile bitebilir. Bu işlem bu kadar basit. Ha, adresinizde banka ne isteyebilir sizden? Yani bir belge, mesela işte köyünde mesela annenizi, babanızı veya nerede yaşadığı evi de gösterebilirsiniz. Veyahut belge isteyecek, yani şu, orada yaşadığınıza dair, onu da oradan halledersiniz. Yani eviniz varsa kendi eviniz zaten otomatik olarak onu gösterebiliyorsunuz. Ama diğer şeylerde de demokrasilerde Demirel'in dediği gibi çareler tükenmez. Ama bunlar için gidip ya işte Türkiye'ye gideceksin avukata, ne yapacaksın avukat sana? Ya diyecek ki şey, git nüfusa. Nüfusa gidiyorsun, adresi değiştiriyorsun, geliyorsun ona. Ondan sonra sana ne diyor? Git diyor bunu bankaya ver. Bankaya veriyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Geliyorsun avukatın yanına. Ne oldu avukat bey işte hanım neyse. Ne oldu şimdi, ne yapacağız şimdi? Sen bana bir 1000 euro versene. Niye? Ben sana dedim ya nüfusa git. Ondan sonra geldim bir de dedim sana git bankaya, işte bu kadar bunun masrafı. Biz burada işte şunu ediyoruz, şu kadar ofisimiz var, şu kiramız var, bu kiramız var. Sen bana bir 1000 euro ver. Hem de böyle net nakit.
Arkadaşlar bu işin avukata mavukata verecek paralık durumu yok veya danışmana verecek paralık durumu yok. Adres dediğim gibi adres değişikliği ve bankadaki telefon numarası önemli. Bir de ne? Bankada .dk ve işte diyelim mailin sonunda çağrışım yapılmayacak şekilde olması lazım. Evet, benim dediklerimi dinleyiniz. Ben sizinle net ve net olarak nereden yayın yapıyorum, bahsediyorum. Hep Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinden. Niye orayı okuyorum, anlıyorum, size ne yapıyorum, iletiyorum. Sizler sakın ve sakın ha bu sizlerden televizyonlarda sizi ümitsiye kaptırmaya çalışan, işte danışmana gidin, avukata gidin, bilmem mali müşavire gidin gibi WhatsApp numaraları da altında oluyor televizyon programları veya internet kanallarının altında oluyor. Bunlara hiçbir zaman ne yapın, inanmayınız. Yok Eylül'de şu paylaşılacak, bu. OECD'nin takviminde Eylül'ün son gününe kadar paylaşım yapılır diyor. Ama bu arada da yapabilirsin, Haziran'da da yapabilir. Ama Eylül'ün son gününü ne yapıyor? Türkiye yine bekleyecek. Ondan sonra çünkü niye Eylül'ün son günü? Ekim ayında yine Avrupa Birliği Bakanları ve diplomatlarına toplantı var. Türkiye Şubat ayında verdim onlara, vermedi 2019'un verileri. Bunlar ne dediler? Size işte süre veriyorum sana, kara listeye falan alırım. Ama kara listeye alırım diyen ülkelerin bir bakınız. Yani Türkiye, Almanya zaten kara listeye almasına Türkiye'nin karşı çıkmış. Bunlar Güney Kıbrıs, Yunanistan, Fransa ve Avusturya. Ya hep şey olsanız ne olacak? Yani Türkiye bunlardan bunlar kara listeye alacağız Türkiye'yi dine bastırsalar da Avrupa'nın reisi Almanya'dır. Almanya istemediği sürece Türkiye bir şey yapılmaz ve Türkiye şu anda Avrupa topluluğunda Türkiye'yi kolay kolay devre dışı bırakamaz. Tamam, bu paylaşım bir gün yapılacak. Bugün veya yarın. Ama Türkiye bunu ertelemek için elinden geleni yapıyor. Benim tahminim 2022'ye ertelenecek şimdi. Ondan sonra da 2023'ü görür müsünüz bilmiyorum ama 2020'ye onu aldığımız zaman sizlere ne diyeceğiz? Hadi gidin Türkiye tatilinize gidiyorsunuz, şunları yapınız. Ha diyorsunuz ki ya şimdi Türkiye tatili, ya öyle veya böyle Haziran ayında Türkiye'de olacak mısınız? Bu en kötü ihtimalle Haziran ayının sonuna kadar ne yaparız? Bundan bir bilgi alırız. Ben elimden geleni yapıyorum. Ben fazla öyle yok şu kaynak bu kaynak diye bahsetmem. Çünkü işi yaptıktan sonra konuşur. Ben elimden geleni yapıyorum. Benim bu yaptığım size videolarda ileri doğru gidiyor. Şu anda 76. videodayız. Yani az bir rakam değil. 76, 77. video, pardon. 77. video, 76. dün yaptım. 77. video ve Bu konuda benden fazla gurbetçiyi bilgilendirici şekilde bir yayın yapan yok. Çünkü herkes nerede? Sizin cebinizdeki parayı nasıl sizden kopartırım ayaklarında. Sesleri de görüyorsunuz. Nasıl bağırıyorlar? Sizlere de kızıyorlardır. Kendilerinin sesleri niye cırak cırak çıkıyor? Çünkü ellerindeki ekmeğe ne yaptım? Aldım. Ama ben şöyle herkese, hiç kimsenin ekmeğinde gözüm yok. Sadece gurbetçiyi kandırıp onların parasını almaya çalışanlara karşı mücadele verdim ve bu mücadelemin sonunda da sizler ne yaptınız? Doğru diyenin yanındasınız. Şimdi bazıları soruyor niye erteleme ile ilgili bir an önce. Arkadaşlar erteleme ile ilgili yakında bir cevap alırız. Ama her ihtimale karşılık bir paylaşma durumu olur mu? %00.1 olsa bile bu çok büyük risk. Şu anda 2020'nin yani 31 Aralık 2021 tarihinde ki veriler paylaşılacağı için paylaşılırsa bu sene 2021 yılında 2020 yılına ait bir şey yapamazsınız. Şu anda da bir işlem yaptığınız zaman diyelim adresi değiştirdiniz. 2020'deki, çünkü bu her sene devamlı paylaşılacak paylaşılmaya başladıktan sonra 2020'de hesap var. 2021'de 2022'de paylaşıldığı zaman hesap yok. En büyük sorun burada. Çok büyük zor duruma düşersiniz bunun için. Şu anda onun için hiçbir şey yapmayınız. Sadece bekleyiniz. Erteleme ihtimali geldiği zaman gidip bankada bu iş dediğim işlemleri yaptığınız zaman ne olacak? Paylaşıma girmeyeceksiniz. Yani paylaşım dışı kalacak. Bu arada devletimiz başka bir çözüm bulur mu gurbetçiye? Bulur. Çünkü ne diyor Maliye Bakanımız? Hazine ve Maliye Bakanı gurbetçi diyor bu konuda mağdur etmeyeceğiz diyor. Bakınız direkt bakan diyor. Öbürleri diyor ki Eylül'de verecekler diyor. Ya bakan ne diyor? Biz diyor gurbetçi mağdur etmeyeceğiz, uğraşıyoruz diyor. İlgili ülkelerle yazışıyoruz. Tüm ülkeler eşit. Gene bu videonun sonunda onları koyarım. Ne oluyor? Bir de Maliye Bakanlığımız bunu söylüyor. Gelir İdaresi Başkanlığı da döviz çağrısı biliyorsunuz yapmış bu sene. Döviz çağrısı yaptığı için getirin gurbetçiyi veya yabancılara paranızı Türkiye'ye yatırın 30 Haziran 2021 tarihine kadar diyor. Bu ne demek? Kayıt dışı paranız da olsa ne olursa olsun getirin yatırın diyor. Şimdi bunu yatırdıktan sonra sen 30 Haziran 2021'de 31 Aralık 2021 tarihinde bunları Gelir İdaresi Başkanlığı alıp ilgili ülkelere bildirecek mi? Yani bu da normalde mümkün değil. Türkiye'nin gurbetçinin 52 milyar dolar bankalarda parası var. Bunu da panikle hareket ettirmek istemez hükümet şu zor, zor zamanda. Onun için arkadaşlar ben sizi bilgilendireceğim. Şu anda büyük bir ihtimalle bu paylaşım bu sene yapılmaz. Siz kargalara, bu konularda konuşanlara, sizi ümitsizliğe kaptırıp sizin paranızı kapmaya çalışanları dinlemeyiniz. Zaten dinlemiyorsunuzdur. Onlar zaten çıldırmaları o nedenle. Yani artık niye de millet seyretmiyor. Yorumlar veya işte beğenmemeler, diğer şeylerle Onları ne yaptınız? Dışladınız. Bunu tamam ben diyorum bak kimsenin ekmeğini oynamam ama kimseye de gariban bir insanın parasını kapmasına kimseye izin vermem. Bu da zaten bizim insanlık görevimiz. Ben sizi bilgilendirmeye diye devam edeceğim. Bundan sonra yeni 3 tane konuda da değişik videolar da yapacağım bugün, yarın. Yarın da gelebilir. Onları da başlık başlık niye yapıyorum? Başlık başlık gir. Neyi merak ediyorsun? Adresi, neyi merak ediyorsun? Telefonu. Neyi merak ediyorsun? Mail adresi, neyi merak ediyorsun? Pasif hesap, ortak hesap, kişisel verilerin koruma kanununa aykırı mı değil mi? Bu aykırı değil arkadaşlar. Bunda yani bunu bilin. Bu kişisel verileri koruma kanununa aykırı değil. Burada dilekçelen, avukatla bu işi itirazdan kurtululmaz. Adam sana diyor ki gel kurtarayım seni. Ya niye yalan söylüyorsun adama diyorsun o zaman. Gelir İdaresi Başkanlığı rehberi elimizde. Devlet diyor ki kurtarmaz diyor. O diyor ben kurtarırım diyor. Ha bina paylaşımı, ev paylaşımı buna dahil değil. Arsa, taşıt, maşıt, gayrimenkuller. O zaman ne yaparsın? Onlar kişisel verilerin koruma kanunu içinde. Bakın o ayrı bir konu. Bu anlaşmaya imza atarken 2011 yılında bunu onlardan devre dışı tutmuşlar. Ama evleri paylaşamaz. Onlar devlet vermeyecek zaten bakanın açıklamasına göre. Zaten onlar kişisel verilerin koruma kanununa aykırı onları paylaşmak. O farklı konu, bu farklı konu. Evet arkadaşlar, YouTube kanalım sizler için bu konularda bilgi vermeye devam edeceğim. Paylaşın videoları. Ne yapın? İşte, anında haber almak istiyorsanız abone olun, zili tıklayın. Beğenin ki fazla insanlar daha fazla Facebook'ta görsün, internette görsün YouTube kanalımı. Fazla kişi görürse fazla kişi faydalanır ve fazla para kaptırmazsınız kimseye. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.